Herhalde kör hafız.
Ay
Efendim, efendim,
Çekil şuradan be.
ben
efendim.
Böyle böyle bir o yoluk saçlarını, o yoluk saçlarını, o yoluk saçlarını.
Ah, ah. O yolu saçlar biz terledik.
hayatım çok
Safiye ile kuruta kuruta bir hal olduk.
bayıldık elbisene.
Bırak ya sen de boş lafları.
Olağanüstü.
Kraliçem, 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 kraliçem.
Neyse.
Gülden çantamı mı versem, ne yapsam?
Ben ayağa kalktım.
Bütün bu çiçekleri yolup size mi getirsem Bülent Hanımcığım?
Her zaman
Ay sen sus be.
Aşkım ne demek, rica ederim. Ay ne yapsam? Nereye gideyim? Ne yapayım dedim. Ne isterseniz onu yapayım. Estağfurullah, estağfurullah dedi. Ondan sonra peki dedi. Baktım yumuşacık oldu. Oh, oh tamam dedim. Atlattık, atlattık dedi vallahım.
bu ne güzellik ya Rabbi, çiçekler gibi. Ay olamaz böyle bir şey.
Çok güzel gözüküyorsunuz ya.
Evet, çok
Ne
Çok.
güzelsiniz.
yaptınız?
Vallahi danslar ettik.
Oh.
Oynadık.
Oynadık.
Güzel.
Hint düğününe karıştık.
Çok güzel, eğlenceli.
Süper, çok güzel hayatım.
Teşekkür ederim. Sizin olsun.
Evet.
<laughs>
Çekimden sonra onu şöyle bir.
Tabii sizindir.
Sizi zor bekledik.
Ay.
Nerede kaldınız?
Hangisi?
Bekledik, bekledik.
Aa, çok şık çok.
Ha, canım. Evet. Ne yaptılar, ne ettiler?
Çok tatlısın, çok güzelsin.
Böyle güzel eğleniyorlar. Çok güzel
Anlatın biraz
Bülent
eğleniyorlar gerçekten.
bana.
Hanımcığım tam buraya göre rüya gibisiniz.
Ha canım benim, sağ olun, eksik olmayın.
Ya. Biz de giyiniyoruz zannettik.
Aa,
Yavru gibi kaldık yanında.
estağfurullah, estağfurullah,
<laughs>
Olsun, biz de fena değiliz yani.
estağfurullah. Aa, estağfurullah.
Hintli değil ama <laughs> reklam.
Ay illa ki bir yani marka söylemek zorunda mısın?
Evet Safiyeciğim.
Ay vallahi markayla yatıyorsun, markayla kalkıyorsun.
Markasız yaşayamam.
Bu şal mı?
Şal bebeğim. Beğendiniz mi?
Yani.
Siz beğendiyseniz tamamdır.
Gelinle damat nerede? Geliyorlar mı?
Geliyorlar, evet. Namaste.
Kalkamadım. Daha doğrusu kalkmadım. Yalan konuşmayayım. Ama onlar da adet gelinin ve damadın ayağına gidilirmiş. Onlar sağ olsunlar bana geldiler.
It's a wonderful wedding party. Are you happy?
Yeah.
We have a gift for you.
Oh, thank you so much.
We wish you the best.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ben de para ne gezer. Bülent Hanım zengin. Ben...
Evet. Hadi bakalım.
İnşallah. Allah mutlu etsin.
Amin. Darısı Burcu'mun başına.
Aa, ne münasip.
Hintli, Hindistan'da evlenir misin acaba? <laughs>
Küpelerini nereden aldın?
Bunlar vintage. Ama sizin oldu artık.
Şundan başlatayım da.
Çok sever Bülent Hanım öyle tabii bayılır.
Çok. Var şey. Çantasız kalsın. Şey bir dakika bari çekimler bitseydi bağlantısı. Sus hadi siz de.
Bülent Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Ay canım merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ben gelin hanımın size bahsettiği arkadaşıyım, Türk arkadaşıyım. Burada yaşıyorum 4 yıldır.
Evet. Evet.
Sizler de hoş geldiniz bu arada.
Hoş
Çok güzel
Hoş bulduk.
bulduk, hoş bulduk.
görünüyorsunuz.
Teşekkürler size.
Çok heyecanlandım sizi burada gördüğüm için.
Ay canım.
Düğünden sonra sizi evimde misafir etmek isterim. Müsaitseniz bir çay kahve içeriz. Türk olarak sizi misafir etmek isterim.
Bilemiyorum sayın yönetmen bir acaba çekim koydum. O tam akışı bilmiyorum.
Bir konuşalım, ikna ederiz olmadı. Hı hı.
Kendileriyle konuşursanız.
Tamam.
Çünkü benim karar yetkimi aşıyor o.
Tamam.
Ona göre hareket edelim. Hep beraber
Evet. Peki, seve seve.
Tamam.
arkadaşlarımızla.
Ben sizi misafir etmeyi çok isterim. İnşallah bunu planlayalım bugün.
İnşallah, inşallah efendim.
Tamam. Teşekkürler.
Biz Bülent Hanım'ın kararını size bildiririz. Bize telefon numaranızı bırakır mısınız?
Tabii ki, tabii ki bekleyeceğim. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.
Düğünde bir Türk daha vardı. Büşra. Çok tatlı, sağ olsun geldi hemen bizimle tanışmak için ve evine davet etti bir de üstüne üstlük. Bence çok önemli ve çok güzel.
Şarkı söyledim.
Ya evet, evet.
Okudun mu? Ne
Bir
Evet, evet.
okudun?
tane şarkı.
Banu şarkı söyledi.
Ben bu ses çıkmayan, ya o bırak.
Tabii.
Hayır diyecekler ki biliyorsun tartışmalı sesim. Canım sesime şimdi Bülent'ciğim görüyorsun. Konuşacak halim yok.
İyi ki ben yoktum.
Ay bir dakika. Ya bir dakika, bir dakika.
Daha neler anlatacağım. Bomba haberler var.
Oo, ama bir dakika ses bende bebeğim. Yani.
Ne oldu, neticeden bahset.
Ama Safiyeciğim de hiç.
Kaç kişi aygın baygın?
Kim bir şey söyleyeyim mi? Bayıldı ve aşık oldum.
Allah aşkına.
Bir delikanlı bana aşık oldu.
Bir enayilik var bu işte.
Safiyeciğim
Safiye.
Hastalık.
söyledi ama Safiyeciğim düğün şarkıları söylemedi.
Çok anlatacaklarım var size.
Ölümü gör.
Hastalık mastalık gitti. Bir tane gençten bir çocuk geldi. Ama onun göğsüne yattı.
Evet.
Yanağında.
Biz de sana öyle bir şeyler yapmaz diyorduk. Aa, bu kabuk değiştirmiş bu ayol.
Ay, ama bu başka bir şey.
Dans etti onunla.
Ama bir başka bir şey.
Dans edebilir.
O nasıl bir çeviklik, o nasıl bir güzellik.
Aa.
Bayıldım. Peşinden gittim ve birbirimizin kalp atışlarını dinledik.
Hayatım bu hasta falan değilmiş. Aşk hastasıymış.
Yo yo. Ben size demedim mi?
Vallahi hak verdim.
Ay hala sesi çıkmıyor.
Hak verdim.
Ya deme, günaha girmeyin.
İyi oldu. İyi oldu.
Tabii.
Gözü açıldı böyle.
Günah.
Leçoyu görünce iyileşti.
Doğru doğru. Havaalanlarından geçerken
Aynen.
Bak sen.
Aynen.
olayları gördünüz.
Canlandım Bülent'ciğim. Gerçekten muazzam bir bebek. Bir bebekti yani.
Aa.
Evet.
Allah bağışlasın.
Bebeği ne yapacaksın? Yakışıklı diyeceksin.
Bülent Hanımcığım çok güzel müzik çalıyor. Ben gidiyorum dans etmeye. Belki benimki de yine rastlarım.
Çantanı niye götürüyorsun?
Aa, evet.
Çantayla dans edelim, şapkayı da götürüyor magazin.
Ben hep bu çantayla dans ettim aşkım.
Al o zaman, belki de onu kullanmayı seviyorsun.
Evet. Evet, aynen öyle.
Okey.
Belki de benimki de rastlarım yine.
Herhalde. Ne oldu, ne yaptı hakikaten?
Ay bir şarkı söyledi. Bir çocuk vardı geldi öyle tatlı tatlı şey yaptı.
Yamuldu.
Aa.
Kadın şeyi görünce, oğlana gör, çocuğu görünce bildiğin gibi değil.
Çocuğu.
Ne hastalığı, hastalık hastalık kalmadı. Kesinlikle hiç. İnanmıyorum ses.
Sen direkt benim odaya geliyorsun.
Evet, evet aynı.
Bütün bunları bana anlatacaksın.
Anlatacağım, anlatacağım.
Aa.
Daha dur da. Gözü açıldı, sesi açıldı.
Vallahi o hanım Banu Alkan sevgilim var diyor. Sevgilisi olduğuna da hoş inanmıyorum. O da ayrı konu. Hani konudan konuya geçiyorum. Amerika'da sevgilisi varmış. Bu adamın suratını niye göstermiyorsun o zaman sevgilin var da? İnsan gösterir. Biz de eniştemizle iftihar edelim. Böyle bir şey yok. Kadın devamlı hayal okyanusunda yüzüyor.
Ben yanılmışım.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.